Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Clash Royale oynayacağız. Clash Royale'de kupa kasma videosu olacak. Hemen ödüllerimizi toplayacağız arkadaşlar. <coughs> Ben bu desteği bu arada çok böyle seviyorum. Ne güzel bir adet cehenneme, e, cehennem evde devremiz var. Bu arada deste de çok iyi. Baksana dokuz seviye, sekiz seviye, on seviye, sekiz seviye. Seviye hatta on bir seviye kartımız var ve bu da arkadaşlar dokuzuncu ara için çok böyle garip bir şey. Ve yirmi dört seviyeyiz. Hemen maçımıza başlayalım. Rakibimizin ismi de Bananarama'ymış. Kulübe. Anti depreme kulübe attım arkadaşlar. Kar topu. Ya arkadaşlar domuzcuya da kar topu atabilsek iyi olurdu. İksirimiz şu anda çok az. İksirimizi full bitirdik arkadaşlar. O kuleyi götürmek zorundayız ama ana kuleye gideceğiz arkadaşlar. Ana kulede gidecek. Evet arkadaşlar. Deste çok ilerledik arkadaşlar. Şu ağzımızı açtık. Deste o kadar da güçlü değilmiş. Bu arada sonraki Clash Royale videosunda da ödüllerimi biriktiririm. Hemen giderim. Kutu açılım videosu yaparız. Arkadan hayalet bırakalım. Anti depremi kulübe. Böyle atınca hiçbir şey yapamıyor. Yıldırım falan atamıyor arkadaşlar. Roket olunca da Roket olunca da arkadaşlar şuraya falan basabiliyorsunuz. Roket atamıyor arkadaşlar. Öyle bir ayrıncalığı da var. Bomba birincisi bastım ama kulübe basabilir diyecektim. Evet, korumalar atalım, savunacak onu. Bu arada düşük kupadaki rakipler top atmazsa da iskelet ordusu basıyor hemen arkadaşlar. Mesela düşük kupadakiler anti depremi bilmiyor.
Aha. Kulübeden sonra birkaç tane domuzcuk, bir adet domuzcuk gitti diğer kuleye arkadaşlar. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Anti deprem atınca bir tane domuzcuğun diğer kuleye gitmesine. Rakip o kadar noob oynuyor ki. Hayır tamam, çok kötü yere atmasını geçtim. O kadar kötü yere atmış ki arkadaşlar. Gitmiş ana kuleyle birlikte yıldırım basabileceğim yere atmış. Yıldırımım döndü. Hayalet artı domuz binicisi. Domuzcuk atacak. Domuzcuk atabilir arkadaşlar. Evet. Ben dediğim gibi tahminleri bazenleri tutturabilirim. Zaten bu arada ben de Clash Royale'i Siyok'tan öğrenmeye başlıyorum öyle. Her zaman rakibin destesini falan biliyor, böyle tahminler yapıyor. Rakibin domuz binicisi attığında ben de kulübe atıyorum. Böylelikle domuz binicisi elinde olduğu zaman atacağını da biliyorum arkadaşlar. Siz de benden böyle küçük küçük taktikleri öğrenmeye başlayabilirsiniz. Diğer diğer bir el doksanıncı videolarında falan da benden benim hiç fazla kupalarda görebilirsiniz. Hayat artı korumalar. Arkadaşlar, girmemiz lazım. Normalde bu kadar agresif oynamazdım ama kulemiz gitti neredeyse. Ama neyse. Çünkü rakibin kulesinin seviyesi bizimkinden daha az.
Yok ya. O barbarlara korumalar basmak zorundayım. Kulemin gitmesini istemiyorum. Cadıya yıldırım. Arkadaşlar önceki abimle çektiğim videomda da roketi tam buraya atmıştım. Yok, anti depremin kulübe atamadık arkadaşlar. Ve böylelikle kuleyi de vur vurmadılar iyi. O kar topunu atmasaydım vuracaklar işte. Aman o kule gitmek zorunda. Yoksa zaten başka seçeneğimiz yok. Zaten elimizde yıldırımımız var arkadaşlar. Yıldırımla alırız. Rakip cadı falan atıyor ya cehennem ejderimize. Ya da cadı falan da atmayabilir arkadaşlar rakip. Düşünebilir, yıldırım atıyor bu bana deyip iskelet ordusu da basabilir. Yıldırım burada atmak zorundayız. Kar topu. Anti depremi kulübe. Arkadaşlar diğer kule de mi gidiyor? Diğer kule de gidecek galiba arkadaşlar. Ona en mantıklı hamle doğru birincisini atmaktı. Başka doğru hamle yoktu arkadaşlar. Zor durumda kalmıştık yani. Ne yapabilirdik ki baştan? Başka yani. Yıldırım basmak zorundayız. Korumalar, kar topu. Cehennem ejderini basmak zorundayım. Zaten elimizde başka kart yok da. Kulübeyi buraya attım arkadaşlar. Yanlışlıkla yaptım.
Kulübeyi ve elimde tutsam daha iyi olurdu da. Kazandık arkadaşlar. Buradan rakip nasıl tutsun? Çok güzel oynadık. Çok temiz oynadık arkadaşlar. Rakibin ismi de çok saçma. Allah Allah. Allah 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 diye isim mi olur? Aslında benim ismim de saçma ama ben de ismimi rastgele klavyeye basarak yaptım. Yani normal normal çok yavaş yazıyorum ben ismimi. Hayalet. Sarmaşık. Korumalar. Soldan çok fena vurdu arkadaşlar. İskelet ordusu basabilir. Olsun arkadaşlar ya. Bundan sonrakinde elimizde kulübe olacak da. Sağ kule gitti. Sağ kule gitti arkadaşlar. Korumalar atacağız. Bunu nasıl savunayım ki? Arkadaşlar can bir yenebilirsek yeneceğiz ama yenmeyebiliriz. Yenemeyebiliriz. Çünkü cehennem ejderimize minyonları olduğu için bayağı bir şey güzel de domuzcuk basabilir. Domuzcuk basabilir arkadaşlar. Olsun, buna da kulübe atılır. Yıldırım. Sarmaşık. Korumalar. Bir an çok korktum. Çok korktum böyle fırtına öncesi. Sakinlikteymiş gibi.
Hayır. Yetişemedim. Orada koruma yapsaydım daha iyi olacaktı arkadaşlar. Bir tur daha oynayalım. Ya da dur ya, şuradaki otuz ikideki ödülü alalım. Bu da son turumuz olsun arkadaşlar. Rakibimizin ismi Op bir altmış dört, klanı yokmuş. Arkadaşlar, rakip bizi hiç bulamadı. Biz ise rakibe vurduk. Bu arada rakipten bir seviye fazlayız. Kule olarak. İyi oynarsak bunu yenme ihtimalimiz de var. Cehennem ejderi bırakalım arkadaşlar, eritmeye başlasın. Hayalet. Ya videoları varmış arkadaşlar, kötü. Şimdi benim içimden domuzcuk basabilirmiş gibi geldi. Ama hangi tarafa basacak? Bence hasar vuran tarafa basar. Buna korumalar basalım. Ah be arkadaşlar. Neyse. Rakip domuzcuk da basabilir. Her adama destesi de iskeletler yara. İskeletler, yarasalar. Pekka. Kara Prens, Prens falan var işte. Namit bir, bir iki tane daha kart olması lazım. Yıldırım. O yarasalar hiç vurmayacak galiba. Evet. Cehennem ejderi, sarmaşık. Kar topu. Ters taraf saldıracağım. Zaten oraya aldık sayılır.
Şimdi arkadaşlar, sonraki derimizde kartopu bulunduracağım arkadaşlar. Tahmin yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu arada zaten oyunu kazandık. Şöyle bir emoji atalım arkadaşlar. Gülelim ne ya. Ödülümüzü hemen açalım arkadaşlar. Daha fazla Clash Royale videosu istiyorsanız hemen buradan like atın arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.